Aracımız Citroen C dört bir dört motor aracımızın montajı devam ediyor. Abdullah Usta kolay gelsin.
Sağ olun Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Artık sonlara doğru gelmişiz.
Evet.
Harika montaj. Ürünümüz Atiker Grand arkadaşlar. Bizim bu aracı tavsiye ettiğimiz ürünlerden bir tanesi bu. Ee, bir diğeri de lovato O B D'ydi. Atiker Grand hem fiyat avantajından dolayı tercih edildi. Çok da güzel oldu. Çok başarılı olacağını düşünüyorum. Az sonra yol ayarlarını, testlerini yapacağız. Hatta hem yolda hem de yol simülatör cihazında aracı test edeceğiz. Bakalım sonuçları ne olacak? İşte montajın artık sonlarına gelmişiz. Ee, bir kapağı görelim tekrar. Bakın arkadaşlar, enjektör neredeyse görünmüyor. Çünkü motor bloğuna çok yakın bir yerde montaj yapıldı. Ee, her, neredeyse bloğun içinde, evet, yani e, çok e, özel özel bir montaj oldu.
Bloğun içinde. Söylemeyelim. Söylemeyelim, bloğun içinde çünkü enjektörler.
Bu montajla ilgili özel bazı durumlar var. Bağlantılarımız, elektrik bağlantılarımız çok farklı ve özel. Bu noktada e, dikkat edilmesi gereken bir montaj. Ayarları çok önemli. Şimdi ayar yaparken size bazı önemli detayları vereceğim. Önemli noktalardan bahsedeceğim. Montajımızı tamamlayalım. Şimdi ayara çıkıyoruz. Arkadaşlar tank olarak da Atiker'in simit tankını kullandık. kırk üç litre simit depo montajı bu şekilde yapıldı. Şimdi aracın son kontrolleri yapılacak. Ve aracın içerisindeyiz. Citroen C dört aracımızın A F R ayarını önce yolda yapacağız. Ee, sonra yol simülatöründe de bunu deneyeceğiz. Bakalım yolda yaptığımız ayarla yol simülatöründeki ayar arasında bir fark olacak mı? Sonra size detaylarını anlatacağım. Evet arkadaşlar, aracın A F R ayarları tamam. Yolda yaptık şu anda bu A F R ayarlarını. Yani aracın performansına baktığımızda da şu anda gazdayız. Performansı mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ee, şöyle bir, bir iki tur daha atacağım. Sonra tekrar değerlendireceğim. Ürün noktasında Atiker Grand tercih ettik arkadaşlar. Bu motor için benim tavsiye ettiğim ilk ürünlerden bir tanesi. Zaten e, motor yapısı itibariyle ürün seçen bir motora sahip Citroen C dört aracımız. Tabii montajla ilgili önemli ayrıntıları ve detayları var. Bunları veremiyorum ama normal standart bir montaj olmadığını söyleyeyim size. Ee, elektrik bağlantıları farklı. Montajla ilgili farklılıklar var. Bunun yanında ayarı da farklı. Şimdi biz tabii ayarına e, özel bir hassasiyet gösterdik.
Bölümlere ayırdık. Yani rolanti bölümü, orta bölümünü ikiye ayırdık. E, dip bölümlerine baktık. E, haritamızı bu şekilde mükemmel bir e, harita oluşturmaya gayret ettik. Şu anda e, aracımızın ayarları tamam. E, yani test ettiğimde gerçekten ben de çok e, iyi olduğunu görüyorum şu anda zaten. Evet, performansı gerçekten çok güzel. Uğur, hakikaten çok güzel olmuş ya.
Evet abi.
Değil mi? Yani ayarları noktasında e, biraz emek istiyor. Benim her zaman söylediğim bir kural var arkadaşlar. E, doğru ürün seçimi, doğru montaj ve doğru ayar. Yani sorunsuz bir L P G kullanımı için bu üç faktörün öneminin altını çiziyorum. Bazı araçlarda bu daha da önemli. Bu araç öyle bir araç. Citroen C dört motor yapısı farklı, e, bağlantıları farklı. Dolayısıyla e, bu araç için e, özel bir ihtimam gösterdik, özel bir ilgi gösterdik. Sonuçları mükemmel oldu. Şimdi ayarları tamam. Benim açımdan aslında araç teslim hazır ama ya bu meraktan dolayı başımıza çok şeyler gelecek bizim var ya. Çok meraklı bir yapımız var. Merakımızdan şimdi e, bir de aracı yol simülasyonuna sokacağız. Bakalım yol simülasyon cihazı ile yolda yapılan ayarlar birbirini tutacak mı? Ne olacak? Ben de merakla bekliyorum. Ne olacak sence Uğur?
Bence çok güzel olacak abi.
Değil mi? Bence de tutacak gibi. Bakalım şimdi yol simülasyonuna girelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yol simülasyonu ile A F R ölçümümüze başlayacağız. Bakalım yolda yapmış olduğumuz ayar ile yol simülasyon cihazının yaptığımız ayar arasında fark olacak mı? Bu görmüş olduğunuz bizim yol simülasyon cihazımız. Önde pervanemiz var. Evet, evet Uğur Bey buyurun. Evet arkadaşlar, aracımızı yol simülasyon cihazına bağladık. Değil mi Uğur? Her şey tamam.
Evet abi.
Ölçüme hazırız. Evet Uğur, şimdi aracı bir de dinamometre cihazıyla ölçeceğiz. Bakalım yol şartlarında yapmış olduğumuz A F R ile e, yol simülasyonu cihazıyla yapmış olduğumuz A F R arasında bir fark olacak mı? Ayarları değişecek mi? Buyur kardeş, sen de.
Benzin alalım abi ilk önce arabayı.
Evet, benzinde. Bu arada cihazımız e, yol simülasyon cihazı yüklü bir cihaz. Yükte çalışan bir cihaz. Yani bir e, dinamometre gibi değil. Evet. Değerleri gördük A F R cihazıyla. Evet abi, şimdi benzinden gaz alıyorum tekrar. Bu şeyimizi de, kemerimizi de tak diyor bize. Biz takalım abi. Taktık. Evet, buyurun.
Evet, görelim bir daha. İşte bu. Evet. Şu anda e, benzinli ve L P G'li A F R'lerinin birebir eşit olduğunu gördük. Şu anda bu e, A F R ayarlarımıza baktığımızda A F R değerlerinin eşit olduğunu gördük değil mi Uğur?
Evet abi, şu an ayarlar çok güzel.
Yani yoldaki şart, yoldaki şartlarla bunu şu anda eşitlemiş olduk değil mi? Aynısını gördük.
Evet abi, aynısını gördüm.
Çok güzel oldu ya. Yani e, böyle bir soru işareti oluyordu bazen kafamızda. Hani acaba yol simülasyon cihazı ile yolda yapılan ayar arasında fark var mı diye. Ama bu, şu anda gördük ki aynı, birebir aynı, eşit bir şekilde.
Şu anda ikisi de aynı. Eşit.
Hatta burada çok daha stabil sonuçlar elde edebiliyoruz. Benim daha hoşuma gidiyor. Şimdi bir de normal kullanım değerlerine bakacağız. Ee, hem gazda hem benzine baktığımızda, çünkü biz benzini de önemsiyoruz. Benzinde de bakıyoruz. Bakın şu anda değerler neredeyse sıfır sıfıra yakın değerleri görüyoruz şu anda. Evet, yani e, ne dersin, yol ayarı ile yol simülasyon cihazı arasında bir fark görebildik mi şu anda?
Şu anda yol ayarıyla yol simülasyon cihazıyla fark yok.
Yok.
Ama simülasyondaki ayar daha güzel oldu.
Değil mi?
Aynen.
Yani daha stabil bir ayar elde ettik.
Daha stabil bir ayar.
Değil mi? Arkadaşlar testimiz tamamlandı. Aracımız teslime hazır. Ee, Uğur Usta ile beraber ayarlarını değerlendirdik. Aracın bütün kontrolünü yaptık. Araç sahibine hayırlı olsun. Citroen C dört aracımız çok detaylı bir araç, önemli bir araç. Gaz montajı açısından e, çok proje gerektiren, mühendislik gerektiren bir araç. Ee, önemli bir araçtı bizim için. Tanıtmaya çalıştık. Bu arada aracı da beğendik. Araç da çok geniş bir araç. Hani almaya düşünenlere, özellikle ben şu direksiyonuna hasta oldum aracın. Çok güzelmiş. Ee, tavsiye ederiz. L P G konusunda son derecede sorunsuz bir araç. Bunu da hatırlatalım. Herkese hayırlı günler. Herkese bol kazançlı sürüşler. Kanalımıza abone olmayı aman ha unutmayalım. Destek verelim bize. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.